Mortal Kombat X ama tüm stage fatality'leri puanlıyorum. Evet sevgili dostlar, yine çok özel bir videoyla da karşınızdayım. Evet, bugün Mortal Kombat X'te tüm stage fatality'leri puanlayacağız ve yorumlayacağız arkadaşlar. Sizler de başından sonuna kadar izleyip en sevdiğiniz stage fatality'yi aşağıda yorumlara yazın arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoya deli like bekliyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Abonelikler önemli çünkü yüz bin aboneye de az kaldı. Arkadaşlar bu arada stage fatality'leri de yapacağız. Burada da stage brutality'ler de var. Onları da yapacağız. Yani hem stage fatality olacak hem de stage brutality olacak. Scorpion'u seçiyorum. Karşıda Reptile seçtim. O zaman yardırıyoruz. Evet sevgili dostlar, kamp haritasındayız. Bakalım bu haritadaki stage fatality nasıl? Bu arada ben de bunu ilk defa göreceğim. Çok merak ediyorum. Hep beraber izleyelim. Hadi bakalım abi. Finish him. Aa, <laughs> ciddi misin? <laughs> Bayağı parçaladılar. Güzelmiş, bunu beğendim. Bu dokuz abi. dokuz puan. Bayağı ilginçmiş lan. Ben kampta daha değişik şeyler oldu diye tahmin ettim de bayağı böyle tanınamaz bir hale getirdiler arkadaşlar. <laughs> dokuz puan, çok beğendim bunu ve böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Başka bir şey bekliyordum yani. En azından böyle tutuklarlar falan, götürürler, sonra kafasını sıkarlar diye düşündüm ama burada bayağı havadan vurdular. dokuz puan bence çok iyiydi. Evet arkadaşlar, The Cove haritasındayız. Bu harita da oyunda en sevdiğim haritalardan bir tanesi. Onu da söyleyeyim gelmişken de. O zaman abi Stage Fatality'miz hayırlı olsun. Bakalım nasılmış. Oy. Oho, yerin dibine, suyun dibine kadar indik. Oo, kafa da gidiyor oradan. Bütün bütün parçalarda yukarı çıkıyor abi. Abi buna sekiz puan veririm. Bu bayağı iyiydi bu arada. Korkutucuydu. Bir de suyun altı falan bayağı bir insanın tedirgin eder. Su altı fobisi olan çok insanlar vardır. Hani onlar on verebilir belki ama ben sekiz verdim. Gayet iyiydi. Gayet başarılıydı bence. Güzel bir stage fatality'ydi. Evet sevgili dostlar, şimdi ise The Pit haritasındayız. Efsanevi The Pit haritası Mortal Kombat on haliyle arkadaşlar. Şimdi bakalım buradaki stage fatality nasıl olacak? Zaten tahmin edebiliyoruz ama nasıl bir versiyonda olacak? O zaman direkt düşecek mi? Oo! Önce kolu koptu, sonra da aşağı böyle şey yaptılar abi. Bayağı güzeldi bu. Arkadaşlar buna dokuz puan veririm. Bu bayağı iyiydi. Harbiden stage fatality yani. Gerçekten stage fatality. Diğer bence dokuzuncu oyundaki The Pit haritasından daha iyi diye düşünüyorum yani. Oradan daha iyi bence. dokuz puan veriyorum. Evet sevgili dostlar, şimdi Quan Chi'nin mekanındayız. Burada bir stage brutality varmış. Ben de internetten şimdi yan ekranımdan baktım. Burada abi düşmanın sağlığı az olduğu zaman direkt R bire şu hammer'ın, balyozun olduğu kısımda R bire basmam gerekiyormuş. Bakalım ne olacak? İzliyoruz.
Güzel. Güzel. <laughs> Bayağı parçaladık. Ee, bu da Stage Brutality, yani Stage Fatality'nin yan versiyonu arkadaşlar. Bunlar da var. Birkaç harita daha var. Onları da göstereceğim. Buna kaç veririm? Yani impact, yani hissi fena değildi. yedi. yedi. Yani bir anda böyle bom diye geçirdiğin zaman e, bayağı rakibini böyle şey yaparsın. Zaten brutality'ler öyle genelde. yedi, yedi buçuk, yedi buçuk veririm ya. yedi buçuk. Evet sevgili dostlar, şimdi orman bölümündeyiz. Bu bölümde benim çok sevdiğim haritalardan bir tanesi. Harita tasarım olarak çok seviyorum burayı. Buradaki stage fatality, yani stage brutality nasıl olacak? Yine sağlığı az, bakın sağ üstte arkadaşlar. Buradan R bire basacağım, bakalım neyle karşılaşacağız. Oha! Direkt giriyor abi. Direkt odun, ağaç direkt giriyor abi. Acayip iyi. on puan. Bence on puan abi. Yani bir anda atıp böyle bu şekilde bu halde bırakmak çok pislik bir şey. Çok iğrenç bir şey. Bence abi on puan, bilmiyorum. Bundan kendi görüşlerim ama acayip iyi yani. Çok iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar da stage fatality'ler bu kadar az bu arada Mortal Kombat X'e. dokuz kadar değil. dokuzda bayağı yedi sekiz tane vardı ama burada üç dört tane var. Dolayısıyla yani beş tane, max beş tane olur yani en fazla. O yüzden arkadaşlar e, bu şekildeydi. <laughs> E, beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Bu arada arkadaşlar Injustice iki ile ilgili bir puanlama videosu gelecek. Süper hareketleri yapacağım. Bir hani L iki R iki basıyorsun ya, Fatal Blow gibi. Onları puanladığım bir video gelecek. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki video o olacak yani. Muhtemelen yarın. Yani bundan sonraki videoda onunla karşılaşacaksınız. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.